Değerli dostlarım, hepinizi en derin saygıyla selamlıyorum. Hatırlayacaksınız, geçtiğimiz ayın ortalarında, yani Haziran ayının ortalarında yaptığım Ukrayna Savaşı ile ilgili analizlerde bu savaşın on bir on iki Temmuz Vilnius, Litvanya'daki NATO zirvesi sonrası, özellikle on beş Temmuz sonrasında olağanüstü büyük ve kanlı bir noktaya geleceğini ifade etmiştim. Bu e, açıklamalarımdan sonra zaten Ukraynalı yetkililer de, ki Ukrayna Savunma Bakan Yardımcısı Anna Maliar başta olmak üzere ve diğer yetkililer de esasında büyük taarruz için Batılılarla birlikte hazırlanmış olan on iki adet e, büyük Tugay'ın, çok iyi eğitilmiş, çok iyi donatılmış on iki Tugay'ın sadece üçünün şu anda aktif görevde olduğunu, geri kalan dokuzunun gününü beklediğini ifade etmişlerdi. Anladığımız kadarıyla Ukraynalı kurmaylar ve Amerikalı ortakları Vilnius'ta on bir on iki Temmuz'da ortaya çıkacak tabloya göre bir pozisyon belirleyecekler. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu tabloda e, istediği iki şey var. Açık ve net. NATO nasıl direnebilir? Özellikle Türkiye'nin direnme kabiliyeti var mıdır? Onlara hep beraber bakacağız. Çünkü büyük soru işaretleri bunlar. Nedir bu? Ee, bir, Joe Biden bütün müttefik liderlerden Ukrayna'ya amasız, fakatsız, lakinsiz, kayıtsız, şartsız güvenlik garantörlüğü istiyor. Yani NATO'ya sen şu, şu, şu tarihlerde gireceksin garantisi istiyor. Ortak açıklamada. İki, Türkiye ve Macaristan'ın e, ayak diremesini bırakıp e, İsveç'i bir an önce oraya almasını e, talep ediyor. Şimdi İsveç işi biraz karışmış vaziyette. Cumhurbaşkanı'ndan son yapılan açıklama, Perşembe günü biliyorsunuz İsveç Dışişleri Bakanı'yla Hakan Fidan Brüksel'de. Türkiye tatmin olmuyor İsveç'in yaptığı işlerde. Gerçi İsveç merkez sağ yönetimi eski sosyal demokratlara göre bu konuda daha samimi çalışıyor ama sonuç itibariyle ülkenin şartları çerçevesinde anladığım kadarıyla Türkiye bu durumdan tatmin olmuyor ama Jens Stoltenberg, NATO Genel Sekreteri, pazartesi günü İsveç Başbakanı Kristersson'la e, Cumhurbaşkanı Erdoğan arasında bir son dakika zirvesi planladığını açıkladı. Bu zirve gerçekleşirse belki Bu e, İsveç'in tam üyeliği de zirveye yetişir diye bir de e, şey belirtti. Yani e, görüş belirtti. Fakat Ankara'da esen hava e, pek öyle gözükmüyor şu an için. Ama belli olmaz, pazartesi günü belki Türkiye çok beklemediği garantiler alır. Bu çerçevede baktığınız zaman e, NATO zirvesine doğru adım adım ilerliyoruz. Peki cephede olay, işte cephenin on beşinden sonra çok kanlı hale geleceğinin ilk işareti Amerika Birleşik Devletleri'nden geldi. Amerika Birleşik Devletleri yeni askeri yardım paketine e, çok parçalı tesir bombası da denilen misket bombalarını koyma kararı aldı. Gerçi bu şu anda şu video hazırlandığı dakikalarda henüz e, resmi olarak açıklanmamıştı ama e, Washington'dan gelen bilgiler bu tür bir bombanın, bu tür bir savaş başlığının e, teslim edileceği yönünde Ukrayna'ya. Çünkü Ruslar bunu kullanıyorlar. Nedir bu çok kabaca, nasıl bir tekniktir? E, bir başlık düşünün, içinde yüzlerce misket diye adlandırdığımız, yani parçacık tesirli, e, patladığı an itibariyle çok geniş bir coğrafyaya e, yıkım gücü çok yüksek parçacık salıyor. E, fakat bu e, yüz kadar ülke tarafından yasaklanmış bir e, cephane. E, gerçi Rusya kullanıyor bunu Ukrayna'da, Amerika'nın da depolarında var ama son dönemlerde kullandığına pek şahit olamadık. E, niçin? Bu Birleşmiş Milletler'in de gündeminde olan bir silah veya e, mühimmat. Çünkü bu patladıktan sonra saçılan o misketlerin yaklaşık yüzde kırkı kalıyor arazide. Ve üzerinden on yıl geçse de, yirmi yıl geçse de o misketin üzerine basan bir çocuk patlama sonucu kolunu bacağını kaybedebiliyor. Çok insanlık dışı bir bomba. Yani zaten bombanın neresi insanlık içi olabilir ki? Yani bu da saçma bir laf oldu gerçi ama hani bombadan bombaya fark var diyelim. Bu bomba mesela Afgan çocuklarında yüz binlerce Afgan'ın kol ve bacağının zaman içinde yok olmasına neden oldu. O yüzden pek böyle kullanılmak istenmeyen birçok ülkenin de yasakladığı bir bomba olarak görülüyor ama anladığım kadarıyla Ukrayna Amerika'dan aldığı bu başlıkları Rusya'nın e, askeri hedeflerine karşı kullanacak. Hemen tabii gazeteciler Jens Stoltenberg'e sordular. Onun da görev süresi bir yıl uzadı biliyorsunuz. Anlaşmazlık çıktı Avrupalılarla Amerikalılar arasında. Avru- Avrupalılar Ben Wallace e, diye bastırdılar E, İngiltere'nin Savunma Bakanı e, Ursula von der Leyen var biliyorsunuz, Avrupa Birliği Komisyon Başkanı. E, Biden da onu isteyince olmadı. Şimdi mecburen e, Stoltenberg bir yıl daha e, NATO'nun başında. Neyse, Stoltenberg dedi ki NATO'nun misket bombaları konusunda ortak bir duruşu yok. Müttefiklerimizden bazıları e, bu mühimmatı yasakladı, bazıları serbest bıraktı, bazıları kullanıyor. Unutmayın, tahrip gücü çok yüksek ve yıkıcı bir savaştayız ve bu her bu savaş her yeri etkiliyor. Rusya şu anda bu cephaneyi Ukrayna'da kullanıyor dedi. Bu da şunu gösterdi ki NATO e, buna şey vermiş, yani izin vermiş diye gözüküyor. Şimdi tabii bu e, video Zelenski'nin Türkiye'ye gelmesinden önce yapılan bir şey. E, Bulgar'la görüştü. Bulgar Cumhurbaşkanı ile sert bir tartışma yaşadı. Sonra Çek ve Slovakya'ya gitti. Ben bu videoyu yaptığım dakikalarda Zelenski hala yoktu. Zelenski ve Erdoğan'ın muhtemel bugünkü açıklamalarını, yani yedi Temmuz açıklamalarını sekiz Temmuz günü yorumlayacağım. Sıcağı sıcağına yorumlamayacağım. Bunu da bilin. Bu arada cephe, cephede kan gövdeyi götürüyor. Hiç söylememe gerek yok. Liman, Avdiivka, e, Kupyansk, e, şey yani Doğu cephesi felaket. Güney cephesinde e, çok yavaş ilerleyen bir Ukrayna ordusu var. Fakat esas haber yine dediğim gibi Bahmut'tan geldi. Ukrayna ordusu bir tık daha ilerledi. Büyük bir olasılıkla pazar günü Bahmut'tan, yani iki gün içinde Bahmut'tan daha net bilgiler gelecek gibi gözüküyor. Orada kendinin kazandığını söyleyen Rusya'nın giderek Kaybedenler Kulübü üyesi olmaya başladığını da izliyoruz. Hoşça kalın.